Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Batı Edebiyatı'ndaki akımlardan bahsedeceğim. İlk olarak hümanizm akımıyla başlayalım. Felsefi dilde ve günlük konuşmada insancılık, yani kişiler arasında ırk ve din farkı gözetmemek, bütün insanlığın hayrını düşünmek gibi anlamlara gelir. Hümanizm, eski Yunan ve Latin edebiyatlarını yeni bir sevgiyle ihya etmeye çalışan ve 14. ile 16. yüzyıl sonları arasında başlıca Avrupa ülkelerinde benimsenmiş olan genel bir edebiyat akımıdır. Hümanistlere göre sanat ve edebiyatın asıl konusu insandır. Özünde mükemmel bir varlık olma potansiyeli olan insanı edebiyatla bu mükemmelliğe taşımayı amaç edinmişlerdir. Orta Çağ'ın sırf Hristiyanlığa dayanan yorum tarzından, kuru skolastik mantığından bıkmış olan yeni topluluklar, karşılarına çıkan bir olay meseleyi çözmek, tabiata ve hayata doğru bir hamle yapmak ihtiyacıyla eski filozofların görüşlerine ve eski sanatçıların zevkine sarıldılar. Eskiler gibi yazmak hevesi yeni şairleri milli halk edebiyatlarından uzaklaştırıp beşeri olmaya zorladı. Yunan ve Latin mitolojisi Hristiyanlıkla kaynaştı. Eskilerin taklidi yazarlarda biçim ve üslup endişesi doğurdu. Üslup ve zevkte yetkinlik kaygısı hümanizmanın temellerinden biri oldu. Eskilerin yalnız tür, biçim ve üslupları değil, dünya görüşleri, konuları ve fikirleri de taklit edildi. Eski edebiyatların zengin hayal dünyaları ve kuvvetli felsefesi karşısında Hristiyanlık inancı sarsıldı. Din baskısı azaldı, laik düşünce ve reformlara uygun bir zemin hazırlandı. Hümanizm Avrupa'yı ilgilendiren ve Avrupalı olmak iddiasında bir akımdır. İtalya'dan başlayarak İspanya, Portekiz, Fransa, İngiltere ve Almanya'da az çok birbirine benzeyen edebiyatlar doğmasını sağladı. 15. ve 16. yüzyıllarda milletlerin edebiyat dilini kurdu. Hümanizm İtalya'dan sonra en büyük temsilcilerini Fransa'da çıkarmıştır. Dante, Boccaccio, Rabelais, Montaigne, Cervantes, Shakespeare önemli temsilcileridir. Sıradaki akımımız klasizm. Latince classicus kelimesi seçme anlamına gelir. Sonradan Latince ve Grekçeyi yazmak ve öğretmek için okutulan örnek eserlere denildi. Bugün de üstünden çağlar geçtiği halde değerini yitirmeyen şaheserlere, bir bilişim ve sanat dalında doğruluğu kesinlikle benimsenmiş kurallara, ana dilini en güzel yazan sanatçılara ve onların yazılarına, okullarda öğretilen kesin bilgilere ve benzeri klasik sıfatı veriliyor. Klasikler ferdi ve şahsi olandan çok genel üzerinde durmaktadır. Klasik terimi özellikle 17. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da gelişmiş bir akımdır. 17. ve 18. yüzyıllarda bütün Avrupa'ya yayılmış olan klasizm iddiasına en uygun örnekleri 1650-1700 yıllarında Fransa'da vererek hümanizmanın daha şuurlu ve kurallı bir devamı olmuştur.
Klasizmin dünya görüşü biri Yunanlı, biri Fransız iki büyük akla dayanmaktadır. Aristo ve Descartes. Yüksek bir ahlak şuuruna dayanmayan sanat boş ve zararlı görülür. Akıl ve mantık yoluyla hareket edilir. Tabiat hakikattir ve hakikatten başka hiçbir şey sevimli değildir. Dilde ve zevkte ideal noktaya ulaşma amacı güttüler. Hayatta nadir görülen, acayip, gülünç ve kaba sayılan vakaları konu edinmediler. İdeal insanı ele aldılar. Millilik iddiası olmayan, hayatta ona karşı çıkan beşeri bir edebiyat kurdular. Bütün insanlardaki ortak bulunan umumi duygu ve eğilimleri yaşattılar. Aşk, kıskançlık, cimrilik, şeref, kin ve benzeri gibi beşeri temaları baş tacı ettiler. Klasizmin temsilcileri Molière, La Fontaine, Le Bourrier, Madame Lafayette, Busset. Bizde İbrahim Şinasi, Ahmet Vefik Paşa, Direktör Ali Bey. Bir diğer akımımız romantizm. Romantizmin eski anlamı hayali, acayip, şairane, ihtişamlı ve benzeridir. Klasizme tepki olarak 19. yüzyılın birinci yarısında İngiltere'de ortaya çıkmış ve bütün Avrupa'da özellikle Fransa, İngiltere ve Almanya'da çok gelişmiştir. Fransız İhtilali ile sarsılmış ve değişmiş olan bütün Avrupa aynı çağın buhranlarını ve önemli bir devrimin sancılarını geçiriyordu. Ancak romantik edebiyat tam bir çığır manzarasında olarak asıl güçlü çağını Fransa'da yaşadı ve arada şeklini aldı. Bu akımın kuralları ilk kez Victor Hugo'nun Cromwell adlı eserinin ön sözünde açıklanmıştır. Eserlerde günlük konuşma dili ve sıradan insanlar yer alır. Kahramanlar tek yönlüdür, iyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Klasizmin aksine duygulara, hayallere, içgüdülere ve tutkulara aşırı derecede yer verilmiştir. Melankoli havası bulunan eserlerinde yaşamayı acı çekmek saymışlar, acındırmaya önem vermişlerdir. Yazarlar eserlerinde kişiliklerini gizlememiş, kendi duygu, sevinç, üzüntü, öfke ve izlenimlerini anlatmış, öğüt verip okuyucuyu duygulandırmışlardır. Konular eski Yunan ve Latin kaynaklarından alınmak yerine milli tarihten ve günlük hayattan alınmıştır. Yunan mitolojisi yerine Hristiyanlık ve milli efsaneler işlenmiştir. Klasizmin ihmal ettiği din duygusuna önem verilmiştir. Dram türünü geliştirmişler, üç birlik kuralını kaldırmışlardır. İnsanlar çevreleri içinde işlenmiştir. Ancak tabiat sadece bir fon olarak kullanılmıştır. Romantizm akımının temsilcileri Chateaubriand, Jean-Jacques Rousseau, Victor Hugo, Alexandre Dumas, Musset, Goethe, Schiller, Diderot, Lamartine, Lord Byron, Shelley, Shakespeare. Türk Edebiyatı'nda Namık Kemal, Abdülhak Hamit Tarhan, Ahmet Mithat, Recaizade Mahmut Ekrem, Tevfik Fikret bu akımı benimsemiş ve eserlerinde yansıtmışlardır. Realizm 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da romantizmin aşırı duygucu ve hayalci tutumuna tepki olarak doğmuştur.
Gustave Flaubert, Madame Bovary adlı romanıyla bu akımın öncülüğünü yapmıştır. Konu gerçekten alınır, olay ve kişiler yaşanan ve yaşayan kişilerden seçilir. İnsanlar iyi ve kötü yönleriyle ele alınarak günlük yaşamda karşılaşabileceğimiz olay ve kişiler işlenir. Gözlem, belge ve anketlerden yararlanılır. Betimlemeler kahramanın gözüyle yapılır. Çevre betimlemeleri, örf ve adetlerin sık sık işlendiği görülür. His ve hayale kapılmadan toplum gerçeklerini olduğu gibi yansıtır. Sanat için sanat görüşünü savunur. Yapıtlarda biçimsel güzelliğe önem vermişler, bunun yanında süslü anlatımdan uzak durmuşlardır. Hikaye ve romanda uygulanır. Realizmin temsilcileri: Gustave Flaubert, Balzac, Stendhal, Tolstoy, Dostoyevski, Anton Çehov, Turgenev, Gorki, Gogol, Daniel Defoe, Hemingway, Charles Dickens, Steinbeck, Jack London. Türk Edebiyatı'ndaki temsilcileri ise Recaizade Mahmut, Nabizade Nazım, Sami Paşazade Sezai, Halit Ziya Uşaklıgil, Yakup Kadri, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Mehmet Akif Ersoy ve Mahmut Şevket Esendal. Sıradaki akımımız naturalizm. Determinizm anlayışını romana getiren bu akım 19. asrın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmıştır. Bu akımın kurucusu Fransız yazar Émile Zola'dır. Determinizme göre tabiat olaylarında aynı sebepler aynı sonucu doğurur. Naturalistler determinizmi topluma ve insana uyguladılar. Naturalizm, realizmin daha ileri ve abartılı bir biçimidir. Toplum büyük bir laboratuvar, insan deney konusu, sanatçı da bilgin sayıldı. Soy çekim toplumun insan üzerindeki etkisi deney ve gözlem yoluyla hareket edildi. Sanatçılar eserlerinde hayatı çirkin yönleriyle anlatmaktan çekinmezler. Romanlarda kahramanların portreleri ince ayrıntılarına kadar verilir. Yazarlar eserlerinde kişiliğini gizlemiş, gözlem ve belgelere dayalı bir anlatımı tercih etmiştir. Dil her seviyedeki insanın anlayabileceği bir düzeyde tutulmuş, kahramanlar toplumun hangi kesiminden ise o kesimin ağzıyla konuşturulmuştur. Temsilcileri: Émile Zola, Goncourt Kardeşler, Guy de Maupassant, Daudet. Türk Edebiyatı'nda ise Rahmi Gürpınar, Nabizade Nazım, Beşir Fuat. Batı Edebiyatı'ndaki bir diğer akım Parnasizm. Parnasiyen eski Yunan mitolojisinde geçen çok yüksek bir dağdır. 1860-1885 yılları arasında yeni bir akım meydana getiren Fransız şairleri biraz da eski Yunan zevkine ve Apollon'un kusursuz güzelliğine bağlılıklarını anlatmak için kendilerine Parnasiyen adını seçmişlerdir. Parnasizmi hazırlayan sosyal sebepler realizmde gördüklerimize az çok benzemektedir. Realistlerin romanda yaptıklarını Parnasçılar şiirde yapmışlardır. Zaten bu iki akım birbirine paralel olarak aynı zamanda belirmiş ve yaşamışlardır. Benzeyen yanları romantizme karşı ve pozitivizme bağlı bulunmalarıdır. Parnasçıları romantiklerden ayıran önemli fark tıpkı realistler gibi şiirlerin bir amacı olmasını reddedip sanat sanat içindir ilkesine sımsıkı bağlanmalarıdır. Sanatın tek amacı güzellik ve yetkinliktir. Bu akımın üstadı olan Leconte de Lisle büyük bir sanat eseri milyonlarca siyasi makaleden daha değerlidir diyor.
Milli ve sosyal meselelere bağlı şiir temalarından kaçıyor, antik zevke bağlı seçkinler zümresine seslenmeye çalışıyorlardı. Türk edebiyatında Servet-i Fünuncuların sanat için sanat ilkesine sımsıkı bağlanmalarının önemli bir sebebi de Parnasçılara özenmiş olmalarıdır. Romantik lirizmi, coşkunluğu, hisliliği, kapalı derin duygular söylemeyi yasaklayarak akla seslenen açık ve bilhassa üslubuna çok özenilmiş şiiri savundular. Onlarca şiir her şeyden önce biçim güzelliği demekti. Şiirde heyecan ve şatafatlı söyleyişten ziyade ritim ve pitoresk, resme uygunluk, resme uyar manzara gözetilmeliydi. Bunu sağlamak için şiir vezinden ve kafiyeden ibarettir diyecek kadar aşın gittiler. Parnasçı şiir şüphesiz biçimden ibaret olamazdı. Bu sadece sanata duyulan saygıyı ve titizliği arttırmıştır. Usta şairler kendilerini katmadan gözlem yolu ile dış alemin tasvirine dayanan mükemmel bir lirizmin de temenni etmişlerdir. Kalemi bir fırça gibi kullanmışlardır. Şiirde subjektifliği reddederek objektif olmaya çalışmışlardır. Temsilcileri Gayder, Banville, François Coppée, Heredia, Brutem, Cenap Şahabettin Tevfik Fikret, Yahya Kemal bizdeki temsilciler. Bir diğer akımımız sembolizm. Eski Grekçe sumbolon'dan gelen sembol kelimesi konuşma dilinde timsal, belirti, simge anlamlarına gelir. Bu anlamıyla Türkçe'ye de geçmiştir. Sembolizm 19. yüzyılın sonunda sembolist diye nitelenen şairler başlangıçta dekadan diye anıldılar. Sembolizm 19. yüzyılın sonunda Fransa'da ve Avrupa ülkelerinde tutunup modalaşmış bir şiir çığırıdır. Şiirde Parnasçılığa karşı çıkan bu akım ruhumuzla ilgili şeylerin sırlı inceliklerini ifade etmeye çalışır. Sembolizm sadece bir şiir akımıdır denebilir. Şiir görüşleriyle sembolizm romantizme az çok bir dönüş manzarası gösterir. Ancak o zamana kadar kökleşmiş ve alışılmış bütün şiir tarzlarına baş kaldırmış olması onu romantizmden de aşırıya götürür. Sembolistler kişiliklerini gizleyerek sanat için sanat anlayışıyla şiirler yazmışlardır. Vezin, kafiye, üslup kayıtları arka plana atılmalıydı. Bunun için vezinde serbest nazım kullandılar. Sone, terzerime, mensur şiir, serbest şiir örnekleri verdiler. Duygu, hece ve kafiye anlayışını değiştirdiler. Duyulup işitilmemiş söz kalıpları icat ederek özel bir şiir dili oluşturdular. Şiirlerde lirizm hakimdir. Şiiri kelimelerle notalanan kendine öz bir musiki gibi kabul ettiler. Sembolizmin öncülerinden Verlaine şiir sanatı manzumesinde musiki, her şeyden önce musiki diyordu. Ahmet Haşim sözden ziyade musikiye yakın bir lisanla şiir söylemeyi vurguluyordu. Öyle bir şiir dili ki kulaktan çok ruha seslenmeliydi. O da musiki gibi açık seçik hiçbir şey söylemediği halde pek çok şeyi telkin etmeli, sezdirmeli, duyurmalıydı. Sembolist anlayışta mecaz, imge ve semboller şiirdeki en esaslı ögelerdir. Sembolistlerin bu musiki ve mecaz anlayışları onları yepyeni temalar aramaya sürüklemiştir.
Dış alemde gördüklerini değil sezdiklerini yazmışlardır. Maksatları tabiatı değil, onun izlenimlerini, örtülü iç yüzünü vermektir. Konu olarak sisli ve kapalı sonbahar günlerini, sabah ve akşamın alacakaranlığını veya ay ışığını seçtiler. Aşkı, ölümü, yalnızlığı bu zamanların belirsiz sınırları içine yaydılar. Esrarlı şatoların, unutulmuş parkların, uzak ormanların, durgun göl sularının binbir renk içinde hayali geliştiren gün batımı vaktinin şiirini yazdılar. Sembolizm akımının temsilcileri: Baudelaire, Verlaine, Paul Valéry, Mallarmé, Rimbaud, Edgar Allan Poe. Bizde ise Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Ahmet Muhip Dıranas vardır. Sürrealizm. Sürrealizmin esasları 1924 yılında André Breton tarafından yayımlanan bir bildiriyle duyurulmuştur. Sürrealizm, aklın hiçbir denetlemesi olmaksızın, hiçbir töre, ahlak baskısı ve estetik kaygı tanımaksızın, hatta sanatçının yaratıcı gücüne bile meydan vermeksizin, iradenin dışında kendiliğinden otomatik olarak ortaya çıkan ruhsal olaylar, rüyalar ve bilinçaltından gelen çağrışımlardır. Bu yaklaşımla sürrealistler realizme karşı çıkmışlardır. 20. yüzyıldan beri türlü adlarla süregelmiş, şiirde, resimde ve romanda derin izler bırakmıştır. Sürrealistler eserlerinde gerçek dışı olaylardan ve yerlerden bahsetmişlerdir. Bergson'un zeka ve akla karşı sezgi ve içgüdüyü çıkaran felsefesi gerçeküstücülüğün önemli bir desteği olmuştur. Sigmund Freud'un psikanaliz kuramının etkisiyle bilinçaltını ortaya çıkarmaya çalışmışlardır. Bu filozof Freud'dan önce rüya ile telepati olaylarına ve ruh hayatının akıl ile çatışmalarına da dikkati çekmiştir. Sürrealistler iç dünyanın akıcı bir biçimde verilmesini engellediği gerekçesiyle noktalama işaretlerini kullanmamışlardır. Onlara göre bilinçaltının verilerini ifade etmek için alışılmış dil yetersizdir. Temsilcileri: André Breton, Louis Aragon, Paul Eluard. Bizde birinci yeniciler ve ikinci yenicilerden Ece Ayhan, Cemal Süreya, İlhan Berk, Edip Cansever şiirlerinde etkisi görülür. Kübizm. 1910 yıllarında önce resimde belirip sonra Apollinaire'in öncülüğünde şiire geçen ve etkilerini 1930 yıllarına kadar sürdüren akımdır. Empresyonizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Kübizmi savunan ressam ve şairler empresyonistlere zıt olarak duyguya değil düşünce temeline bağlı bir akım geliştirdiler. Dış aleme o zamana kadar yönetilmiş olan görüş açısını değiştirdiler. Nesneleri, insanları ve doğayı hem dış hem iç görünümüyle yansıtmaya çalıştılar. Konuları sırf bir yüzü ile değil üç boyutu ile derinlemesine ve geometrik biçimler altında çizmek istediler. Bu üç boyutu sağlamak için çizdikleri bir adamın yalnız görünüşü, duruşu, bulunduğu yeri değil, aynı zamanda aklından geçenleri, hayallerini, arzularını, hatta günah ve sevaplarını da aynı tabloya sığdırmaya çalıştılar.
Bütün amaçları o zamana kadarki dış gerçek anlayışını sarsmak ve bozmaktı. Eserlerimizi halkın anlamaması olağandır çünkü onları biz de anlayamıyoruz diyorlardı. Dilin doğal söz dizimi, yapı ve anlam mantığını bozmuşlar, noktalama işaretlerini de kullanmamışlardır. Kübizm akımının temsilcileri Pablo Picasso, Apollinaire, André Salmon. Bizde bu akımdan etkilenmiş sanatçı yoktur. Sıradaki akımımız Empresyonizm. Empresyonizm 19. yüzyılda ortaya çıkmış, edebiyatta ve resimde gelişerek bütün güzel sanatları etkilemiştir. Dış dünyada görülen varlığın gerçek yönü değil, kişide bıraktığı izlenimler önemlidir. Bu nedenle anlatılan dış dünya değil, dış dünyadaki varlıkların hayale bürünmüş izlenimleridir. Aslında dış aleme, oradaki varlıklara ve nesnelere karşı ilgisizdirler. Anlam belirginliğinden çok kapalılık yeğlenmiştir, anlamın yoruma uygun olması beklenmiştir. Sembolizmin oluşmasını sağlayan durumlar izlenimcilik üzerinde de etkili olmuştur. Sanatın amacı bir takım gerçekleri yansıtmak değildir. Gerçekler kişilere göre değişir ve kişisel değer kazanır. Sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiştir. Bireysellik öne çıkarılmış, toplumsal içerikten uzak kalınmıştır. Temsilcileri Verlaine, Rimbaud, Rilke, Concord kardeşler, Joyce. Bizde Ahmet Haşim ve Yedi Meşalecilerden bazı şairler etkilenmiştir. Ekspresyonizm 20. yüzyılda ortaya çıkan doğanın olduğu gibi temsili yerine duyguların ve iç dünyanın ön plana çıkarıldığı akımın adıdır. Empresyonizme tepki olarak doğmuş, Alman resim ve sinemasında uygulanmıştır. Dış dünyanın anlamsızlığına ruh ve anlam kazandırmayı amaçlamışlardır. Empresyonizmde olduğu gibi dış dünyadaki izlenimleri aktarmak yerine insanın iç dünyasındaki duyguları aktarmayı esas almışlardır. Sanatçı insanın en gizli yönlerini, sezgilerini, hislerini açığa vurma anlayışıyla hareket etmiştir. Ekspresyonizmin temsilcileri Franz Kafka, Eliot, James Joyce. Edebiyatımızda temsilcisi yoktur. Fütürizm. Kübizmle yaşıt olan bu resim ve edebiyat akımı önce İtalya'da doğmuştur. Kübizmin görüş ve yöntemlerini benimseyen bu akım, bununla birlikte aynı tablo ve şiirde bir kişinin geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğe ait bütün duyumlarını yansıtmaya çalışır. Kelime ve renklere serbest bir anlam kazandırmak ister. Dadacılar gibi topluma ve manzaraya alay edici gözle bakar. Fütürizmin bir özelliği de çağımızın sembolü gibi gördüğü makineyi övmek ve kalabalık şehirlerin gürültülü ahengini, motor sesini şiire sokmaya çalışmaktır. Temsilcileri Marinetti, Mayakovski. Edebiyatımızdaki temsilcisi Nazım Hikmet Ran'dır. Bir diğer akımımız egzistansiyalizm. Fransız yazar Paul Sartre tarafından bir felsefi akım olarak edebiyata uyarlanmıştır. Var olmayı her şeyden önce görenlerdir. Bu akıma varoluşçuluk da denir.
İnsan kendini bulabilmeli ve kendi değerlerini oluşturabilmeli felsefi düşüncesiyle hareket etmişlerdir. İnsanın kişisel gerçeklerinin objektif gerçeklerden daha önemli olduğu vurgulanır. Bu anlayışta insanın kendini sorgulaması istenir. İnsan bütünüyle özgür olmalı ve geleceğini kendi çizmelidir. Egzistansiyalizm akımının temsilcileri André Gide, Paul Sartre, Franz Kafka. Bizde Yusuf Atılgan, Edip Cansever'dir. Son akımımız Dadaizm. 20. yüzyılın ilk çeyreğinde Tristan Tzara ve bir grup şair Dada sözcüğünü kurmak istedikleri akıma ad olarak seçmiş ve Dadaizmi kurmuştur. Dünya Savaşı ve diğer savaşlar sonucunda yaşanan ölümler ve sıkıntılar insanların geleceğe karşı kuşkulu bakmalarına ve karamsar olmalarına neden olmuştur. Kelimeleri rastgele kullanmak ve kendi anlamlarının dışında anlam yüklemek suretiyle şiirler yazmışlar, kuralsızlığı kural tanımışlardır. Aklın bir değerinin olmadığı düşünülmüş, hiçbir şeyin doğruluğunun ve varlığının olmadığı savunulmuştur. Sisteme karşı bir isyan söz konusudur. Dil ve estetik kurallarını yıkmışlardır. Dadaizm akımının temsilcileri Tristan Tzara, Louis Aragon, Paul Eluard. Edebiyatımızda bu akımdan etkilenen sanatçı yoktur. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.